Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mertcan ve bugün sizlerle birlikte Durmadan Oyun'un e, şehir incelememizin ilk bölümüyle beraberiz. Evet arkadaşlar, kendi kurduğum şehri sizlere tanıtmak için buradayım. Evet arkadaşlar, ben bir şehir kurdum. E, düz bir harita yarattım. İlk önce şu köy gördüm ve dedim ki bu köyden bir şehir uzatabilirim. Şimdilik daha küçük ama ben bunun size bir tanıtımını yapmak istedim. E, sonradan büyüyecek. Daha büyük bir şey yapacağım. İlk önce şunları bir silelim. Başlayalım. Şuradan başlayalım. Neymiş burası? Burası yatakhanemiz. Ya bu ne ya? Yarasalara bak. Nefret ediyorum sizden. Neyse girelim. Şöyle işte yarasalar falan filan var. Böyle yatakhaneler, böyle çıkıyoruz. Böyle yatıyoruz. Sadece gece uyuyabiliyoruz. Neyse buradan çıkalım. Yatakhane işte şu şekilde. Burada ne var? Burada bir buz pateni pistimiz var. Uhu! Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Gerçekten güzel oldu bu. Bunu çok sevdim. Hoppa, yepa, yepa. Neyse. Bu da bir, şunu kıralım bir. Bu da bir fışkiyemiz var. Fışkiye. Fışkiye. Kız fışkiye. Atlıyoruz böyle. Hoppa. Düşüyoruz neyse. Ee, evi en son tanıtayım. Burada işsizlikten çare bulan bir Mertcan. Evet arkadaşlar. Burada da bir dere gibi bir şey yapmak istedim ama artık ne olduysa ben de anlayamadım. Tamam, bu da tamam. Burada bir e, futbol sahamız var. Saçma sapan ama en azından kendime gol atabildiğim. Spor modu yüklediğimde e, burada oynayacağız. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, bir yere gidip geldim. O yüzden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, en son halı sahamıza bakmıştık. Yine bir yandan bir gösterelim. Bir lag girdi sanki, neyse. Devam edelim. İşte böyle. E, burada da bir şey var. Hmm, Trambolinimiz var. Şu şekilde çalışıyor. Geçip şuraya bastığınızda şu şekilde şöyle. Hoppa. Fena. Pır fena. Böyle işte bu şekilde. Ne göstermedik? Hmm, şurayı da gösterelim. Ne olur ne olmaz.
Burada seyirci girişi var. İşte burası seyirci oturma yerleri falan. Zincirlikler çıkamamamız için. Buradan atlayamıyoruz. Öyle atlamıyor, ayrı konu. Neyse arkadaşlar, evet, e, buradan sonra işte burada yolla hep her yer yollara bağlanıyor. Ay nasıl lag girdi lan. Sinirim bozuldu. Hemen geldik evimize. İyi tatiller. Şurada böyle bir e, pis kapımız var. Pistonlarla yapılmış şekilde şöyle açılıyor, kapanıyor. Hemen şuradan gelelim. Burada bir e, havuzumuz var. Merdivenlerimiz. E, burada yani ilk önce şunu göstereyim. Burada bir e, küçük atlama yerimiz var. Denizin altlarında glowstone'lar var. E, daha renkli olsun diye alt taraf. E, burada bir üstte büyük bir zıplama yeri var. Oraya bir çıkalım. Şu şekilde. Böyle yanlarda e, dinlenmek için yerler var. E, onlar da güzel. E, tamam, bize ne? Yanlış mı yazdım? Of, neyse ya, yağmur yağsın, şey gibi zaten şimdi. Böyle işte. İçeri girelim bir de. Şu şekilde şöyle açıyoruz, kapatıyoruz. Şu en köşeden başlayalım. Lan var ya. Harbi çok sinirim bozuyorsun ya. Oh be. Çalışma odamız var burada. Şu şekilde. Gösterelim. Çalışma, o, çalışma masaları falan işte. Crafting table'lar. Böyle. Burada bir masamız var. Tablolarımız var. Bu şekilde böyle manzaramız var dışarıyı görmek için. Burası çalışma odamız. Ee, daha sonra burada e, yatak odamız var. Burası V I P oda. Burası yani e, müdürler falan kalıyor burada. Burası özel yer. Hemen bir uyuyalım. <laughs> Uyumak için uyumadım ama uyuyalım. Ee, ş-, tamam. Devam edelim. Burada e, bu da dolap aslında. Hani chest yazdım ama dolap bunlar. Yani, yani herkesin kendi dolabı var. Mesela bu benim dolabım. Burada bloklarım var. Gelen insanların da bloklar olacak. Ee, mutfağımız var. Şu şekilde. Buradan basınca yemeğim, yemek geliyor. Ee, bu şekilde. Bu tabii ki kilitli olacak. Basınca gelecek sadece. Ee, fırınımız var.
Pişmiş batmasın. Neyse, e, şu kapıyı şöyle açabiliyoruz. İlla basmanıza gerek yok. Böyle şu şekilde işte yukarı çıkıyoruz. Normalde asansör sistemi kuracaktım ama çok uzun sürdü. O yüzden yapmayayım dedim. Ee, banyomuz var. Bu şekilde bir tuvaletimiz var. Sifonu çekli. <laughs> Oh mis. Neyse, sifonu çekiyoruz böyle şu şekilde. Sifonu çektik. Güzel yıka ellerini diyor. Ellerimizi yıkıyoruz burada. Duş. Güzel azmam. Burada bir duşumuz var. Şu şekilde şöyle görüyorsunuz. Jacuzzi'miz var. Şu şekilde böyle havalı havalı jacuzzilerimiz var. Buradan şöyle yaptıkça yemek geliyor. Bu şekilde yemeklerimiz geliyor. Jacuzzi'de yemeksiz olmaz. Ee, spamız var. Spa'da yemek yok. Şu şekilde spa. Buraya oturuyoruz ya da böyle duruyoruz. Fark etmiyor. Böyle bu şekilde. Eğlenceli bir spa. Şimdi yukarı çıkalım. Kapalı çocuk havuzu girişimiz var. Çocuk havuzu. Bu küçük bir havuz. Çocuklar için yapıldı. Ee, diğer havuz büyük ve çocukların gidemeyeceği bir şey olduğu için buraya yapmayı düşündüm. Şu şekilde. Ve burada çöp kutumuz var. Şu şekilde. Böyle çöp kutu, çöplerimizi atabiliyoruz. Müzik odamız var. Bu şekilde. Hemen devam edelim. Kitaplığımız var. Bu şekilde. Bu kitaplık ayrı yere olacak. O ayrı konu. Burada borularımız var. Şu şekilde e, su, banyo borularımız, yani sularımızın nereden geldiği borular. Güzel bu da. Şimdi en aşağı inelim.
Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz kısa oldu. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Ee, bu bölümden sonra e, daha değişik olacak yani. Artık e, değişik bir dönem başlıyor diyeyim ben size. E, yeni bu skin'i bırakıyorum. Yeni bir skin'e geçeceğim zaten. E, değişecek artık yani. Modlu survival'la falan onlar çekeceğim. E, elimden gelenin içinde elimden gelen her şeyi yapacağım. E, diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bölüm biraz kısa oldu. Ama e, ev tanıtımı bu kadar oluyor. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı ve beğen, be- beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. E, yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. E, sizi çok seviyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.